Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Dekoratif tepsiler gelecek otuz bire kırk altı ölçülerinde iki yüz yetmiş dokuz lira. Sinbo'dan çok amaçlı üçlü raf yüz otuz dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat kupalar iki yüz milim hacimli yirmi iki elli. Paşabahçe'den bin dört yüz elli cc hacimli borcam kapaklı plastik kaseler altmış dokuz lira. Paslanmaz çelik sarımsak eziciler elli dokuz lira. Granit kaplama alüminyum döküm sahanı üçlü set iki yüz doksan dokuz lira. Görseldeki kupalar kırk dokuz lira. Ören Bayan'dan yumak çeşitleri elli beş lira. Amerikan servisler kırk dokuz lira. Solingen tırtıklı ağız renkli meyve ve sebze bıçakları altılı set şeklinde yüz yirmi dokuz lira. İkili yastık kılıfları altmış dokuz lira. Buzdolabı düzenleyici dörtlü setler yetmiş dokuz lira. Çok fonksiyonlu duş seti takımı iki yüz doksan dokuz lira. kırk ikiye altmış sekiz ölçülerinde mikrofiber dekoratif beşli cam temizlik bezi iki yüz lira. Baskılı bulaşık kurutma matı geliyor kırk altıya otuz altı ölçülerinde otuz dokuz lira. Bulaşık kurutma örtüsü koyu gri renkte kırk dörte otuz altı ölçülerinde doksan dokuz lira. Siyah bileme taşı yüz kırk dokuz lira. Çay bardağı ve çay tabağı seti on iki parçadan oluşan set iki yüz yirmi dokuz lira. Ören Bayan'dan üçlü paketlerde Dora yumak çeşitleri kırk dokuz lira. Gürültü engelleyici çamaşır makinesi stoperleri altmış dokuz lira. Zigon ve orta sehpa ceviz renkte üç yüz kırk dokuz lira. Üçlü spatula setleri seksen dokuz lira. Biblo mumluklar geliyor seksen dokuz lira. Jakarlı masa örtüleri yetmiş dokuz lira. Oda aydınlatma sistemi Full R G B renkte iki yüz yetmiş dokuz lira. Altılı meyve ve piknik bıçakları kırk dokuz lira. Demlematikler on üç elli. Pişirme ve kurutma kağıdı yüz adetli paketler yüz kırk dört lira. Dekorlu kokulu mum bardaklar yirmi dokuz lira. Tuvalet kağıtlıkları altmış dokuz lira. beş parçadan oluşan servis ve hazırlık seti yüz on dokuz lira. Tek kişilik fincan takımları iki yüz yirmi dokuz lira. Beslenme kutusu mavi renkte kırk dört elli. Mutfak makası yüz yirmi dokuz lira. Bıçak bileme masatları doksan dokuz lira. Çift taraflı cam siliciler geliyor yüz on dokuz lira. Büyük kızartma maşaları yüz on dokuz lira. Üçlü dokunmatik spot lambalar doksan dokuz lira. Ahşap kapaklı üçlü saklama kabı yüz seksen dokuz lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Fonksiyonel kapaklı banyo ve mutfak tezgah üstü çöp kovaları yüz otuz dokuz lira. yüz seksene yetmiş ölçülerinde siyah metal çerçeveli ayaklı boy aynası bin üç yüz doksan dokuz lira.
iki yüz elli milim hacimli çift cedarlı su bardakları altmış dokuz lira. elliye yetmiş yeşil ve pembe renkli ikili yastık kılıfları otuz dokuz lira. Ahşap gövdeli lambaderler geliyor yüz altmış dokuz lira. Otomatik şarjlı damacana su pompaları yüz otuz dokuz lira. yedi bölmeli çiçeklikler iki yüz seksen dokuz lira. Paşabahçe'den frigo bölmeli tereyağlıklar elli beş lira. Ahşap detaylı tuzluk ve karabiberlik seti elli dokuz lira. otuz ikiye otuz iki ölçülerinde kare tepsiler otuz dokuz lira. Makyaj ve kozmetik düzenleme kutusu altmış dokuz lira. Pembe çamaşır kurutma teli iki yüz elli dokuz lira. Ahşap üç bölmeli dekoratif kutu elli dokuz lira. İkili silikon kalp yumurta kalıbı seksen dokuz lira. Altılı cam düz pipet sağlıklı cam pipetler elli dokuz lira. Silikon servis kaşığı yirmi dokuz santimetre otuz dokuz lira. Not ve resim tutucular yüz on dokuz lira. Hazneli sarımsak ve peynir rendesi elli dokuz lira. Silikon tencere tava tutacağı yanmaz yapışmaz yirmi dokuz lira. Küçük katlı basamaklar yüz otuz dokuz lira. Beyaz saksıda yapay çiçek doksan dokuz lira. Burgu makrome ipi gri renkte otuz beş lira. Retro konsollar geliyor, görseldeki ürün dört yüz doksan dokuz lira. Tuvalet kağıdı askısı raflı otuz dokuz lira. Melamin Nihale kepçe altlığı yirmi iki elli. üç yüz seksen milim hacimli koyu renkte gri kupalar kırk dokuz lira. Profesyonel bıçak bileyici üç açılı otuz altı lira. Keyfer'den iki yıl garantili Mega Robot Blender seti yedi yüz altmış dokuz lira. Kadın siyah yüksek belli eşofman altı altmış dokuz lira. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık yüz otuz dokuz lira. üç litre hacimli güveç iki yüz yirmi dokuz lira. Dörtlü yuvarlak akasya çerezlikler yüz kırk dokuz lira. bin beş yüz cc hacimli saklama kabı otuz dokuz lira. sekiz yüz milim hacimli French pressler yüz seksen dokuz lira. otuz altı santimetre çapında ahşap saplı gözleme tavaları üç yüz on dokuz lira. Görseldeki kırlent kılıfları kırk dokuz lira. Altılı bardak altlıkları geliyor elli dokuz lira. Cam kesme tahtaları yüz yirmi dokuz lira. Mini poşet kapatıcılar elli dokuz lira. beş katlı metal elbise askıları yirmi dokuz lira. Sihirli mop tutucular geliyor yetmiş dokuz lira. Retro duvar rafları yüz yetmiş dokuz lira. Çok katmanlı çekmeceli takı organizatörleri üç yüz kırk dokuz lira.
Altın Başak'tan onlu dikiş seti geliyor seksen dokuz lira. Mutfak koridor halısı yolluk ve paspaslar doksan dokuz lira. Ahşap lov çerezlik ve sunumluk iki yüz on beş lira. altmışa yüz ölçülerinde pamuklu desenli paspas yüz on dokuz lira. Kadın eşofman altları geliyor seksen dokuz lira. dört yüz milim hacimli cam filtre kahve demleme sürahisi iki yüz kırk dokuz lira. Görseldeki metal patates ve soğan kovası yüz dokuz lira. Okyanus Home'dan beşli banyo seti geliyor iki yüz kırk dokuz lira. yirmi bir santimetre çapında desenli çukur tabaklar otuz dört elli. yüz on santimetre boyunda yapay yapraklı üç gövdeli bambu ağacı yüz doksan dokuz lira. yirmi dörtlü kare erzak saklama kabı üç yüz yirmi dokuz lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Plastik ayarlanabilir lavabo süzgeçleri altmış dokuz doksan. on altı santimetre çapında cam ayaklı sunumluklar geliyor. Görseldeki ürün doksan dokuz lira. Cam leke kazıyıcılar on dokuz lira. Görseldeki dolma kapakları yirmi dokuz elli. Nem alıcı aparatlar geliyor otuz dokuz lira. kırk santimetre uzunluğunda iki adet cam kayık tabak sunumluklar yüz otuz dokuz lira. otuz yedi santimetre çapında ahşap kulplu metal tepsiler doksan dokuz lira. Lavdan üçlü kahve yanı su bardakları yirmi dokuz elli. otuzlu paketlerde halı kaydırmaz cırt petler doksan dört lira. beş parça servis seti iki yüz doksan sekiz lira. Teleskobik çekçekli cam silme aparatı yüz on dokuz lira. yüz elliye iki yüz ölçülerinde tek kişilik battaniyeler yüz kırk dokuz lira. Silikon tuvalet fırçaları geliyor elli dokuz elli. Yapışkanlı banyo ve mutfak rafları elli dokuz lira. Açılır kapanır bulaşık tabaklık yüz otuz dokuz lira. İncili oya işlemeli bohçalar krem renkte yirmi dokuz lira. Portmanto ve duvar askılıkları yüz yetmiş dokuz lira. üç yüz seksen milim hacimli çelik termoslar yüz elli dokuz lira. Mikrofiber bulaşık altlıkları on dokuz elli. Altın renkte ikili mantar tıpalar doksan dokuz lira. Clean Clear'den esnek saplı mop yüz elli dokuz lira. Hazneli bulaşık teli fırçası otuz dokuz elli. seksen santimetre eninde kaydırmaz çok amaçlı paspas yüz otuz dokuz lira. Ahşap oval çerezlik sunumluklar altmış dokuz lira. dört yüz elli milim hacimli silikon tutaçlı cam bardak seksen beş lira. Dekoratif vazolu yapay çiçek otuz dokuz lira. Üçlü kapaklı kase seti altmış lira.
bin kırk milim hacimli dikdörtgen saklama kabı üç yüz on dokuz lira. Krom musluk başlığı altmış dokuz lira. Pike battaniye hurçları seksen beş lira. Isıya dayanıklı yanmaz yapışmaz silikon spatula seti altı parçadan oluşan set yüz elli dokuz lira. Paslanmaz çelikten sarımsak eziciler yüz doksan dokuz lira. Yeşil renkte buz aküsü kalıpları altı doksan. İkili havlu setleri elli iki elli. Çocuk eşofman altları altmış dokuz lira. Eşofman altları seksen dokuz lira. Çok amaçlı organizer çeşitleri on dokuz elli. iki bin watt gücünde kumtel fanlı ısıtıcılar üç yüz yirmi dokuz lira. beş raflı kitaplık üç yüz doksan dokuz lira. Görseldeki derin tencereler iki yüz doksan dokuz lira. Görseldeki ölçülere sahip hasır sepetler yetmiş beş lira. Çınar yaprağı yapay bitki dekoru altmış dokuz lira. dört dallı otuz üç santimetre boyunda yeşil okoliptus yapay çiçek kırk dokuz lira. İnce görünümlü içi polar çoraplar yüz kırk dokuz lira. Termal taytlar geliyor seksen dokuz lira. Gözyaşı damla küpeler otuz dört elli. Kesme tahtalı metal ekmeklikler yüz altmış dokuz lira. Metal ayaklı orta sehpalar altı yüz altmış dokuz lira. bin iki yüz cc hacimli Love Line sürahiler kırk dokuz elli. Kurutulmuş deniz başağı altmış dokuz lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.